Her an aklımda sensin, her an fikrimde sensin. Allah'ım sadece sen, Ya Rabbim sadece sen. Her an dilimde sensin, her an kalbimde sensin. Allah'ım sadece sen, Ya Rabbim sadece sen. Allah'ım sadece sen, Ya Rabbim sadece sen. Her an aklımda sensin. Allah'ım sadece sen. Allah'ım sadece sen, Ya Rabbim sadece sen. Her an fikrimde sensin. Ya Rabbim sadece sen. Allah'ım sadece sen, Ya Rabbim sadece sen. Her an dilimde sensin. Allah'ım sadece sen. Allah'ım sadece sen, Ya Rabbim sadece sen. Her an kalbimde sensin. Ya Rabbim sadece sen.